Merhabalar. Bugün size Ozaki yöntemi nedir? Her hastada Ozaki yöntemi tercih edilmeli midir? Kısaca bundan bahsedeceğim. Aort kapak darlık ve yetersizliklerini biz yıllardır bu kapağı metalik ya da biyolojik kapakçıklarla değiştiriyoruz. Ozaki yöntemi de yaklaşık on on iki sene önce bu yöntemleri alternatif olarak geliştirilen bir teknik. Bu teknikte hastanın kendi kalp zarından elde edilen yaprakçıklar birleştirilip bir kapak elde ediliyor ve bu aort kapağın yerine takılıyor. Ancak e, bu son yıllarda özellikle bu kapakçıkta, ki bunlardan iki tanesini ben de ameliyat etmek zorunda kaldım, İleri derecede kireçlenmeler gelişip kapağın fonksiyonları bozulup maalesef ikinci ameliyatlara gereksinim oluşabiliyor. Ve bunların dediğim gibi sonuçları yaklaşık on on iki senelik sonuçlar. Ama bizim kullandığımız biyolojik kapakların e, neredeyse otuz beş kırk senelik sonuçları var. Ve özellikle son jenerasyon biyolojik kapaklar çok çok uzun ömürlere sahip. E, ama yine de belli durumlarda, özellikle aort kökünün dar olduğu hastalarda Ozaki yöntemin de tercih edilmesi gereken bir yöntem olduğuna inanıyoruz.